Evet arkadaşlar, kimyasal türler arası etkileşimler ünitesine devam ediyoruz. Bugün zayıf etkileşimleri, özellikle zayıf etkileşimlerin oluşumunu sağlayan molekül polaritesinden bahsedeceğim. Zayıf etkileşimler ikiye ayrılır. Van der Waals etkileşimi ve hidrojen bağı. Bu etkileşimler iyonik ve kovalent bağlara nazaran çok zayıf çekim kuvvetleridir. Zayıf etkileşimlerin maddelere kazandırdığı nedir? Zayıf etkileşimler sayesinde maddelerin yoğunluğu, çözünürlüğü, erime ve kaynama noktası gibi birçok fiziksel özelliği farklı şekillerde karşımıza çıkar. Etkileşimin kuvveti arttıkça doğal olarak hal değiştirme sıcaklığı da artar. Bize verilen maddelerin erime ve kaynama noktaları sorulduğunda biz onların taneciklerini bir arada tutan kuvvetlerin gücüne bakarız. Ancak burada konunun giriş kısmında biz öncelikle zayıf etkileşim türlerini değil de zayıf etkileşimlerinin oluşumunu sağlayan molekül polaritesiyle ilgileneceğiz. Molekül polaritesini, molekül polaritesi öğrenci arkadaşların çok karıştırdığı noktalardan bir tanesi. Çünkü molekül içi polarite ile molekülün tamamına ait polarite farklı kavramlardır. Bunların arasındaki farkı çok iyi öğrenmek lazım. Molekül içi polarlığı kovalent bağların oluşumunda anlatmıştık hatırlarsanız. Eğer ametal atomları farklıysa e, doğal olarak bunların elektronegativite değerleri de farklıdır. Elektronegativitenin farklı olması ne anlama geliyor? Bağdaki elektronları çekme gücünün farklı olması. E, dolayısıyla elektronegativitesi büyük olan, yani elektronları çekme gücü büyük olan elektronları kendisine çeker ve kısmen eksiyle yüklenir. E, diğer atom da doğal olarak artıyla yüklenmiş olur. Örneğin su molekülünde bunu incelersek oksijenin elektronegativitesi hidrojenden büyük olduğu için oksijen kısmen eksi yüklüdür, hidrojen de kısmen artı yüklüdür. Karbondioksite bakarsak karbonla oksijen arasındaki şu bağ biz polar kovalent bağ neden deriz? Çünkü bağdaki elektronlar eşdeğer ortaklaşa kullanılmaz. Oksijen elektronları daha fazla çekeceğinden kısmen eksi yüklü olur. Dolayısıyla atomlar farklıysa biz bu atomlar arasındaki bağ polar kovalent bağ deriz. Elektronu çekme gücü olan da kısmen eksi ile yüklenmiş olur. Peki molekül polarlığı nedir? Arkadaşlar molekül polarlığını anlatmadan önce fizikten bir örnekle bu konuya giriş yapmak istiyorum. Örneğin birbirine eşit iki kuvvet düşünelim ve bunlar birbiriyle şu şekilde zıt yönlü bağlanmış olsun. Bu iki kuvvetin bileşke değeri nedir? Sıfırdır. Yani bu iki kuvvet birbirini yok eder. Aynı şekilde üç tane F kuvveti düşünelim. Bu üç tane F kuvvetinin aralarında yüz yirmi derece açı varsa Ve bu kuvvetler eşitse o zaman yine aynı şekilde bileşke kuvvet ne olur? Sıfır olur. Yani burada olay nedir? Kuvvet vardır ama bu kuvvetler birbirini yok eder. İşte biz bu mantığı molekül polarlığında da kullanabiliriz. Molekül içindeki bağlar polar olmasına karşın yük merkezlerinin çakışması sonucunda bu polarlıklar birbirini yok ederek molekülün tamamı apolar olabilir. Dolayısıyla bize burada molekül geometrisi lazımdır ki biz molekülün polar mı apolar mı olduğuna karar verelim. Hatırlayın arkadaşlar, kovalent bağ videosunda birçok molekülün Lewis yapısını çizdik. Oradaki bilgileri burada aynen kullanacağız. Hatırlarsanız orada şunu da demiştik. Molekül geometrisini en fazla bağ yapan merkez atom belirler. Peki biz molekül geometrisine bakarak polar mı apolar mı olduğunu nasıl anlayacağız? Şimdi buradaki iki bilgi üzerinden yorumluyoruz. Molekülün merkez atomunda ortaklanmamış elektron çifti yoksa, yani Lewis yapısını çizdik. Merkez atomda ortaklanmamış elektron yok ve merkez atoma bağlı atomlar aynıysa işte bu durumda molekülde yük merkezleri çakışır. Molekülün tamamı apolar olur. Biz buna dipol moment sıfır olur deriz. Bakın burada üç tane kavramı bilmemiz lazım. Yük merkezlerinin çakışması, molekülün apolar olması, dipol momentin sıfır olması. Üçü de aynı anlama geliyor. Sorularda bunlar üçü de kullanılarak yapılabilir. Şimdi hatırlayın arkadaşlar Lewis yapılarını. Örneğin karbon tetraklorün Lewis yapısını düşünelim. Nasıldı bu? Karbon atomuna dört tane kloru bağlardık şu şekilde. E, klorların bir de ortaklanmamış elektron çiftlerine ne yapıyorduk? Etraflarına Lewis yapısında hatırlarsanız çizmemiz gerekiyordu. Şimdi bunları çizdik. Şimdi tanımlamaya bakarsak buradaki tanıma aynen uygun. Merkez atomun etrafında ortaklanmamış elektron çifti yok. Bağlı atomlar aynı. E ne olur o zaman? Yük merkezleri çakışır ve bağı oluşturan atomlar polar, kovalent bağ olmasına karşın molekülün tamamı arkadaşlar ne olur? Apolar olur. Peki molekül ne zaman polar olur? Molekülün merkez atomunda ortaklanmamış elektron çifti varsa veya bağlı atomların tamamı aynı değilse, en az biri bile farklıysa o zaman yük merkezleri çakışmaz ve molekül komple polar olur. Biz bu tür moleküllerde kalıcı dipol var deriz. Kalıcı dipol var demek ne demek? Molekülün bir kısmı sabit olarak eksi, bir kısmı sabit olarak artı demek. Şimdi mesela amonyak molekülünü hatırlayın. Amonyak molekülünde azotun etrafında ortaklanmamış elektron çiftleri vardı. Burada bağlı atomlar aynı olmasına karşın şu ortaklanmamış elektron yük dengesini bozar. Aynı şekilde arkadaşlar biz buna mesela C H üç F yapısını da örnek verebiliriz. Burada ne olur peki? Burada bağlı atomların tamamı aynı değildir. Yani mesela bunun Lewis yapısını çizdiğimiz zaman karbona üç tane hidrojen, bir tane flor bağlıdır. E, üçü de Bütün atomlar aynı olmadığı için burada da yine yük merkezleri çakışmaz ve molekül komple apolar olur. Hidrokarbonların, yani hidrojenden oluşan bileşiklerin Lewis yapısını çizmeye gerek yoktur. Bunların tamamı apolar kabul edilir. Molekül polaritesi çok önemli olduğu için bol örnekle anlatacağım. Dikkatle bunu öğrenin çünkü bir tek burada karşımıza çıkmaz. Bu onuncu sınıfta ve on birinci sınıfta birçok ünitede de yine karşımıza çıkan önemli bir kavramdır. Çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi iki atomlu moleküllerde polarite nasıl olur? Arkadaşlar iki atomlu moleküllerde atomlar aynı ise zaten polar kavramını kullanamayız. Atomlar aynıdır. Dolayısıyla molekülün içi de tamamı da apolar olacaktır. Örneğin N iki molekülünü O iki, H iki ve F iki molekülünü incelersek e, molekülü azot molekülünde şu bağlı olan atomlar aynıdır. Aynı olduğu için apolardır. Ortada bir kutup olmadığı için doğal olarak yapının tamamı da apolardır. Yani biz buna şunu deriz. Molekül içi bağlar apolar kovalent bağ, molekülün tamamı da apolardır. Yük simetrisi vardır. Bundan dolayı kalıcı dipol özellik göstermez. Bunu O ikide de, H ikide de, F ikide de yaparız. Burada bir Lewis yapısı çizmeye gerek yoktur. Peki atomlar farklı ise ne olur? Atomların farklı olması tek bir kuvvet düşünün. Tek bir kuvvet var. Bunun bileşkesinin sıfır olması gibi bir kavram olabilir mi? Olmaz. Aynı mantıkla atomlar farklı ise molekül içi de polardır. Tamamı da polardır. Bu tür yapılarda da yine Lewis yapısını çizmeye bile gerek yoktur arkadaşlar. Çünkü iki atomdan oluşuyor. Mesela karbon monoksitte karbonla azot arasında polar kovalent bağ vardır. Burada oksijenler elektronları daha fazla çekeceği için kısmen eksi, karbonlar kısmen artıdır. Dolayısıyla molekülün tamamı da nedir? Polardır. Örneğin hidrojen florür yapısını düşünün. Hidrojen florürde de yine aynı şekilde iki atom vardır. Hidrojenle flor arasındaki bağ polar bir bağdır. Florun elektron çekme gücü fazla olduğu için kısmen eksi, hidrojenler kısmen artıdır. H C L ve azot monoksitte de yine aynı şekilde kalıcı dipol vardır. Molekül komple polardır. Peki üç veya daha fazla atomdan oluşursa ne yapacağız? üç veya daha fazla atomdan oluşuyorsa molekülün şeklini çiziyoruz. Şekline göre polar veya apolar olabilir. Biraz evvelki bilgileri kullanacağız burada. Mesela su molekülünü düşünelim. E, su molekülünde oksijen hatırlayın iki tane bağ yapar. Yani dolayısıyla iki tane hidrojen bağlanır. E, burada ancak oksijenlerin üzerinde ortaklanmamış elektronlar vardır. E, dolayısıyla bu ortaklanmamış elektronlar arkadaşlar yük merkezlerinin çakışmasını engeller ve molekül komple polar olur. Burada molekül içindeki oluşan bağlar polar kovalent bağ, yapının tamamı da polardır. Örneğin hidrojen siyanürün Lewis yapısını çizersek hidrojen siyanürde de karbon dört bağ yaptığı için bir tarafında hidrojen bir tarafında azot vardır. Atomlar farklı olduğu için doğal olarak molekül içi bağlar polar, yapı da polardır. S O ikinin Lewis yapısını ben sizin ezberlemenizi istiyorum. S O ikinin Lewis yapısını Buradaki dokuzuncu sınıf bilgisiyle çizmemiz zor. Bunu on on ikinci sınıf müfredatı içinde anlatalım. Burada ne oluyor? Bunun Lewis yapısını sadece ezberleyin. Kükürdün üstünde ortaklanmamış elektron çifti olduğu için doğal olarak molekül polar olur. O F ikinin Lewis yapısı da suyun Lewis yapısıyla birebir aynıdır. E zaten biliyorsunuz hidrojen de flor da tek bağ yapıyor. Dolayısıyla aynı mantıkla bağlar oluşur. Suyun Lewis yapısıyla birebir aynıdır. Oksijenin üstündeki ortaklanmamış elektron çiftleri yük simetrisini bozar. Peki karbondioksitte durum nedir? Karbondioksitte karbon biliyorsunuz dört bağ yapar. Oksijenler iki bağ yapar. O zaman Lewis yapısında tek bir olasılık vardır. Karbona iki tane oksijen ikişer bağ ile bağlanır. E, dolayısıyla buradaki molekül içindeki şu bağlar polar kovalent bağ olmasına karşın yük merkezleri burada ne yapar arkadaşlar? Yük merkezleri çakışır. Dolayısıyla molekül içi bağ polarken yapının tamamı apolar olur. Dolayısıyla biz bunlarda kalıcı dipol yoktur deriz. Şimdi karbondioksitin çok benzeri karbon disülfürde de karşımıza çıkar. Dolayısıyla bu kalıpları ezberlemenizi öneririm. Aynı yapıya sahip. Dolayısıyla bu da yine komple apolardır. B H ikinin Lewis yapısı nasıldır? Berilyumda iki bağ yaptığı için doğal olarak berilyuma iki tane hidrojen bağlanır. Atomlar aynı. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yok. Dolayısıyla yapı apolar. dört atomlu moleküllerde de yine üç atomlu da olduğu gibi Lewis yapısı çizeriz. Ve Lewis yapısına göre karar veririz. Örneğin bor triflorüre bakalım. E, bora üç tane flor bağlandı. Bor atom numarası beş olduğu için üç A grubu elementidir. üç değerlik elektronun üçünü de bağda kullandı. Bağlı gruplar aynı olduğu için burada yük e, simetrik dağılır. Bundan dolayı molekül içi polar ama molekülün tamamı apolar olur. Bakın B H üç ve B C L üçü çizmeye bile gerek yok. Çünkü aynıdır. Tek bağ yaptığı için her şey aynıdır. Burada öğrenci arkadaşlar bazen bize şunu soruyor. Florun üstünde ortaklanmamış elektron çifti var. Neden polar dedik? Şartımız neydi? Merkez atomun etrafında ortaklanmamış elektron çiftinin olmaması gerekiyordu. Bağlı atomlarda olup olmaması önemli değil. Amonyağın Lewis yapısını çizdiğimiz zaman nasıldı? Biraz evvel de gösterdik. Azotun üstünde ortaklanmamış elektron vardır. Azotla hidrojen arasındaki şu bağ polar kovalenttir. Molekülün tamamı da polardır. Bunlarda kalıcı dipol vardır. Şimdi N F üç aynı şekle sahiptir. P H üç de aynı şekle sahiptir. Çünkü fosfor biliyorsunuz beş A grubu elementidir. Azotun yapmış olduğu Lewis yapısının aynısını o da yapar. Geometrileri aynıdır. Peki beş atomlu atomlarda durum nasıldır? E aynı mantıkla yine Lewis yapısına gidiyoruz. Örneğin C H dört molekülünün Veya karbon tetraflorür, karbon tetraklorür moleküllerini çizdiğimiz zaman atomlar aynıdır. Karbon dört de değerlik elektronunun dördüyle bağ yapmıştır. Yük dağılımı simetriktir. Molekül polar ve tamamı apolardır. Son olarak karbon tetraklorüre gelirsek burada ne olur? Burada karbona bağlı atomların tamamı aynı olmadığı için molekül içi polardır. Molekülün tamamı da polardır. E, yük simetrik dağılmaz. Merkez atomda ortaklanmamış elektronun olmaması bu molekülü apolar yapmaz. Diğer şart yoktur. O nedir? Tüm atomların aynı olmaması. O zaman yük yoğunluğu arkadaşlar bir yere toplanır ve birbirini yok edemez.